Şu an konser alanından çıktık. Ee, inanılmaz kalabalık ve maalesef e, yokuşa koymuşlar sahneyi. Bundan dolayı biraz konuşurken maalesef moralim bozuk gibi, moralim düşük gibi. Ee, festival gerçekten çok güzeldi ama biraz eksikleri var. Orada bir karışıklık oldu. Bu yüzden çok özür diliyorum. Şimdi
A few moments later.
herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bayındır ilçesine bağlı Turan Mahallesi'ndeyiz. Bu yıl dördüncüsü düzenlenen Nergis ve Kuru Çiçek Festivali her yılki olduğu gibi toplum tarafından çok yoğun bir ilgi var. Ee, elimde görmüş olduğunuz bir nergiz buketi ve diğer tarafta da bir kuru çiçek buketi var. Beni özellikle çok etkileyen kısım bu kuru çiçeklerin üreticiler tarafından e, boyanarak bu hale gelmesi. E, gerçekten çok canlı renkler var. Mor, mavi, yeşil, e, diğer pastel renkler çok rövaşta diyebilirim. Ve bunları dışarıdan gelen e, herhangi bir eğitim almış bir kişi değil de e, bunları köyün kendi halkı tarafından boyanarak bir e, dekor haline getirilmesi beni çok etkiledi açıkçası. E, köylüler bildiğimiz dere kenarlarında artık e, kimi toplum, yani kimi halk e, sazlık der, kimi yer e, nasıl diyeyim, derenin kenarlarında yetişen herhangi bir ot diyelim. Bunları toplayarak, boyayarak e, böyle bir dekor, böyle bir e, süs haline getirilmesi gerçekten çok e, etkileyici bir e, sanat eseri diyebilirim. Yani burada köy halkının yetenekleri e, konuşuyor aslında. Bir diğer tarafta da nergizler var. Turan Mahallesi'nin e, genelinde bütün her yerinde e, zeytinlikler olsun, diğer açık tarlalar olsun nergiz üretiliyor ve bu nergizler de gerçekten e, çok canlı ve taze bir şekilde burada.
Çiçeğin kenti olarak bilinen İzmir'in Bayındır ilçesi, çiçek ve süs bitkileri üreticiliğinde listelerin üst sıralarında yer alıyor. İlçenin yirmi yıldır süren ve her yıl düzenlenen Uluslararası Çiçek Festivali devamında son dört yıldır da bugün bulunduğumuz Nergis ve Kuru Çiçek Festivali yapılıyor. Çeşitli dekoratif süsler ve birçok üretim alanından oluşan ürünler burada halkın önüne sunuluyor. Üreticilere destek olan Bayındır Belediyesi sayesinde gelişen bu festivali mutlaka görmeniz gerekli.
Turan Mahallesi'nin nasıl bir yer olduğunu merak edenler için şu bilgileri söyleyebilirim. Önceden köyün adı Tahtacılar olarak geçiyormuş. Bayındır ilçe merkezine üç kilometre uzaklıkta bulunan köyün toplam nüfusu iki bin yirmi iki verilerine göre dört yüz altı kişi olarak biliniyor. İlk defa iki bin yirmi iki yılında düzenlenen Nergis ve Kuru Çiçek Festivali yerel üreticiler olarak da adeta bir patlama noktası olmuş. Özellikle kuru çiçekçilik ile girişim sağlayan kişiler belediyenin de onları desteklemesi üzerine bu eşsiz sanat eseri süs üreticiliğinde önemli bir yükselişe geçmiş.
Şimdi öğle saatlerinde daha çok kalabalıktı ama şu an rahat gibi. Biraz şöyle geçersek. Şimdi burası tek bir sokak yapmışlar. Sokak biraz dar. O yüzden eee, hem geliş hem gidiş olarak ayarlamışlar. Şimdi şöyle geçelim. Birazdan size standları da göstereyim de. Yani burada tek sıkıntı olan biraz eee, sokak diyebilirim yani. Festivalin yapılmış olduğu sokak çok e, dar çünkü gelen kişiler de bundan e, şikayet ediliyor ama ben Bayındırlı olduğum için Turan Mahallesi'ni size şöyle aktarayım. Buranın tek e, geniş ve düzlük sokağı burası. Bunun dışında yani festivalin yapılabilecek olduğu herhangi bir yer yok. Sadece işte Yusuflu e, köylerine bağlanan bir aşağıda ana yol var. Ama orada yapılırsa da e, gelen araçların e, nereye konulacağı ve işte kalabalığı çok da şey yapamayabiliyorlar. Bu yüzden yani bu sokağa biraz mecbur kalmışlar diyebilirim. Tekrardan herkese merhabalar. Bizim buranın festivallerine geldiğinizde mutlaka bu e, Ege keşkeğini denemelisiniz. Çünkü Bayındır'ın çevresindeki köylerde bildiğiniz keşkeğin e, daha akışkan kıvamında ve daha bol etlisini yapıyorlar. Burada da görmüş olduğunuz üzere şöyle alayım. Yani sabahtan yapılsa bile çok yumuşak bir kıvamı var. Yani diğer yerlerdeki gibi sert değil. Buraya geldiğinizde tekrar söylediğim gibi keşkeklerimizi denemeyi unutmayın.
Çoğu kişi yukarıda olduğu için, pardon biz bir geçelim. Şöyle satıcılar, ee, çeşit çeşit çiçekler var. Tabii Manisa'ya yakın olmamızdan dolayı bol bol mesir macunu var. Sağ tarafta görüyorsunuz bir evin ee, bu şekilde dışarılarına ve içlerine Şimdi o görmüş olduğunuz evin üstüne çıktım. Buradan konser alanı gözüküyor mu? Mesela şuradan bir göstereyim. Ee, bayrakların o tarafta. Ama balkonları çok güzel süslemişler. Bu süslemeler çok ha harika yani. Hoşuma gitti. Ee, tabii programa göre beş buçukta bitecekti festival. Ondan dolayı artık katılım, yani pardon katılım seyrek. Yani şöyle kendi fikirlerimi söyleyeyim. Balkondayken biraz kesmek zorunda kaldım. Etrafı gösterirken bir hanımefendinin birisi bizim video çekmemize müsaade etmedi. Aşağıdan bir hanımefendi beni niye çekiyorsunuz tarzında bir şeyler söyledi. Yani insanlar da garip artık, ne diyeyim. Yani biz medyacılara artık çok kötü e, yorumlar var ve iş yapamadığımız yere geliyor. Yani şöyle e, planı yapıyoruz, yola çıkıyoruz, her şey çok mükemmel. E, özellikle toplu yerlerde olsun veya kişisel e, çekim yapmaya gittiğimiz zaman insanlar e, çekim yapılmasını istemiyorlar. Yok biz istemiyoruz tarzında. Bizi çekmeyin, başka yere çekin veya biz kendi halimizde çekim yaparken yani niye çekim yapıyorsunuz filan. Yani bunu bir tek ben yaşamıyorum. Diğer arkadaşlar da yaşıyor. Yani bundan dolayı biraz konuşurken maalesef moralim bozuk gibi, moralim düşük gibi. Ee, festival gerçekten çok güzeldi ama biraz eksikleri var. Biraz eksik dediğim şeyler e, ulaşım tarafı biraz sıkıntılıydı. Onun dışında burada çok sık video atamıyorum. E, bunun farkındayım. Çünkü yapacak olduğumuz işler e, hani biraz e, sakinleşince de ben devam edeceğim.
Biz öyle kısa günlük vlog tarzındadır. Kişilerin kolayca kendi yaşamlarını aktarabildikleri biyografi tarzında bir kanal değiliz. Biz gezi kanalıyız ve gezdiğimiz yerleri aktarıyoruz. Ee, tek İzmir içinde de değil, Ege bölgesinin çoğunluk yerlerini geziyoruz. Fakat bize şu an, e, biz şu an insanlardan istediğimiz tek şey, bizi çekim yaparken zaten e, çok rahat bir şekilde tavırları olsa biz beş dakikada çekip e, çıkıp gideceğiz. Yani şu an bu festivalde onu yaşadım. E, Simirna'ya gittiğimde de onu yaşadım. Fakat ben e, çekimlerimi en rahat Uşak'ta yaptım diyebilirim. Özellikle halkın e, bu tavrı filan bana karşı çok iyiydi. Ben buraya geldiğimde e, bunu şey yaptım. E, hiçbir taraftan böyle bir e, destek veya bir hoşgörü gösterilmedi. Biraz çok konuşmuş olabilirim ama idare edin artık. Şimdi çıkışa doğru geldik. Bir dahaki senelere daha güzel olacak. Gelinecek olan tek şey kuru çiçekler. Benim çok gerçekten çok hoşuma gitti. Yani çünkü yapım aşaması, yapım aşaması da benim çok e, ilgimi çekmişti. Ondan dolayı. Onun dışında pek bir şey yok. Ee, bu festivali düzenleyen belediye olsun, e, burada emeği geçen herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Onlarla alakalı hiçbir yorumum veya hiçbir sıkıntım yok. Halkımıza da e, katılımlarından dolayı bir Bayındırlı olarak çok teşekkür ediyorum. Herkese tekrardan merhabalar. Biz Turan Mahallesi'ndeki festivalden tabii uzaklaştık ve şöyle bir e, zeytin ağacının altına oturduk. Yani biraz dinleneyim diye. Arabalar çok yoğundu maalesef. Bu yüzden biz yürüme kararı aldık. Zaten yani <laughs> yapmadığımız bir şey değil. Elimde de nergis çiçeği var. Ee, hep kuru çiçeklerle ilgilendiğimi düşündüm. Bu yüzden bu nergis çiçeğinin de biraz anlamından bahsetmek istedim ben size. Şimdi e, bu nergis çiçeği birincisi benim en çok sevdiğim çiçek. Ama İzmirli olmama rağmen ne Karaburun e, Nergis Festivali'ne ne de işte dört yıldır burada Turan'daki Nergis Festivali'ne gelebilmiştim. E, şu an buketimi alıyorum elime. Biz psikoloji dersi görürken e, hocamız bize nergis çiçeğinin e, narsistik duygusunun temelinde yatan çiçek olduğunu söylemişti. Yani bize bir gün şundan bahsetmişti. Aslında birçok çiçeğin temelinde e, psikolojik e, kişilikler yatar demişti ve nar, e, narsistliği de Nergis çiçeğiyle birleştirmişti. Şimdi ben de biraz e, bildiğim şu e, Nergis çiçeğiyle alakalı hikayeyi anlatayım size hemen hızlıca. Şöyle bir daha bakıyorum size çünkü eksiksiz anlatmak istiyorum. Şimdi bir gün e, Yunan mitolojisinde yaşayan bir Eko diye karakterimiz var. Bu Eko çok güzel bir peri kızı. Zamanında e, Eko'ya aslında bütün herkes aşık. Yani bütün erkekler ona aşık ve Eko onun aslında biraz gururunu okşat, okşatmak için hiç kimseye taviz vermiyor. Eko'nun e, aslında bu durum hoşuna gidiyor diyeyim. Yani Eko'ya aşık olanlar geliyor, aşkını itiraf ediyor ve Eko hiç oralı olmuyor. Yani sürekli erkekler zaten benden hoşlanıyor ve beni seviyorlar diyerekten e, onlar aslında biraz da sevgilerine karşılık vermeyerek güzelliğiyle biraz e, orada bir şeylik yapıyor. Ondan sonra onları güzelliğiyle cezalandırıyor. Yani kimsenin isteğini yerine getirmiyor. Daha sonra bir gün Eko, Eko dediğimiz peri ormanda dolaşırken bir avcıya rastlıyor. İşte bu avcı dediğimizde Narkisos. Narkisos e, avlanırken Eko onu görüyor ve Eko ona bir anda aşık oluyor ve ilk aşık olduğu kişi de Narkisos oluyor. Yani o avcı oluyor ve daha sonra e, gidiyor avcının yanına, onu sevdiğini söylüyor, ondan hoşlandığını söylüyor ve ilk defa ona sevmediğini söyleyen kişi Narkisos oluyor. Yani avcı oluyor ve hiç oralı olmadan uzaklaşıyor. Eko bu duruma kaldıramıyor ve e, günden güne eriyor, bitiyor. Aslında yaşattığını yaşıyor diğer karakterlerde ve bu sonucu, yani bu olay sonucunda ım, vefat ediyor. Yani ölüyor. Vefat ediyor denmez. Yani ölüyor. Öldükten sonra da öldüğü yerde bir kayalık bir yer olarak isimlendiriliyor ve bu kayalıklarda da Eko, yani yankı dediğimiz sürekli bağırıyor, çığırıyor, işte sesleri, yani o acı çekiş halleri falan duyuluyor. Daha sonra bir gün Narkisos gene ava gidiyor. Ava gittiğinde bir göl kenarından su içmeye kalkıyor ve su içtiği sırada yani bir döngü halinde. Ben okurken de biraz kafam karışmıştı da. Neyse, e, gölün kenarından su içeyim derken e, su içiyor ve bir bakıyor kendisi çok iyi, yani çok yakışıklı, çok güzel diyeyim artık, güzel olarak geçiyor aslında ama e, kendisi de bu güzelliğin farkına varamıyor. Yani nutku tutuluyor ve o orada böyle bakıp kalırken yani günlerce orada kalıyor ve e, orada ölüyor. Öldükten sonra da orada Nergis çiçeği olarak yeşeriyor. Yani biraz size çok garip gelebilir ama Yunan mitolojisinde bunlar var. Yani Yunan mitolojisindeki hikayelerden birisi de bu.